Evet arkadaşlar. Günaydın, video hızlı bir giriş yapıyoruz.
Deli yazıyor ya.
Misafirlerimiz, dostlarımız Can ve Mustafa abi Hançerlioğlu Brothers, Alper Ege kaptanımız ve ben Kerem Vural.
Eyvallah.
Can'ın sabah aldığı ilk balığı bekliyoruz. Burayı.
Üstünde miyiz Alper?
Tam üstündeyiz. Ne yazılısı be?
Evet arkadaşlar, Can aldı. Yapıştırdı. Ufak bir balık he Cano.
Vallahi bilemedim. Basıyor ama akya gibi.
Sabah balonu mu?
Akya akya.
Kepçe, kepçe, kepçe burada. Evet arkadaşlar, kepçeyi yaptık.
Bayağı kalama alıyor lan.
Save.
Çok iyi dayı.
Gene çeviriyorum.
Evet. Derinlik neydi Alper?
Derinlik 80 metre Kerem. Geçen akyalara aldığımız yerdeyiz tam olarak. Altımızdan boru hattı geçiyor.
Can'ın mücadelesi son anlarına geldi. Sevgili seyirciler.
Pes etti artık.
Pes etti mi?
Kalama ayarıma da hiç bakmamıştım da biraz fazla kalama.
Sıkıntılı mıydı?
Vallahi bilemiyorum.
Evet, bu hatalar zaten balığı kaçırtıyor. Allah Allah, gelmedi ya balık. Açık mıydı kalama?
He?
Açık mıydı kalama?
Vallahi hiç kontrol etmedim ya. Biraz da sıktım da korktum. Çok sıkmak da istemedim. Ayna verdi.
Ayna verdi. Geliyor. Çek kardeşim. Çok güzel geliyor ve hala görün uzaktan çıkıyor.
Kutumuzda ne var?
Yaklaşıyor. Çok güzel bir kuzu. Oo, pertlek lagos.
Lagos.
Vay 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 vay.
Can!
Vay vay. Oo, bayağı büyük. Durun lan. Kepçeyi kırdınız lan, kepçeyi lan.
Can sor Can!
Saat 6:47.
Al Can rekoru kırdı Kerem.
<laughs> Ene, oo, bayağı büyükçe de
<laughs>
Plaka mı bu?
lan.
Yok. Takım gridası.
Büyükçe de.
Tartayı.
Dur.
Güzel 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 boy.
Hakikaten güzel boy.
Haydi bakalım.
Ya şey nerede?
Ne?
Tartıyı hemen aç.
Neyse.
Tartıyı.
Dur tartalım hemen.
Tamam.
Gün güzel başladı en azından ha.
Çok güzel oldu. Şimdi Cano, şunu alalım bir tartalım.
Tabi tabi tabi.
Can bir şey yap ya. Bir anlat nasıl oldu? Bir vurdu vurmadı bir şeyler oldu. Yaşadın orada, bir anlat ya.
Vurdu, tasmaladım, olmadı. Devam ettim jiglemeye ama bırakmadım hiç de.
Sonarda da yazmadı la.
Evet.
Ondan sonra bir daha vurdu, bir daha tasmaladım. Bir daha vurdu, bir daha tasmaladım. Üçüncü de oldu.
Tabii şimdi bu niye üçüncüye kaldı arkadaşlar?
Kalama.
Artı 2 asist iğnesi vardı. Yani üstte iğne yoktu.
He, ondan mı?
Sadece altta iğne vardı.
Bir gösterelim ya şeyi.
Biraz kalamamdan da ya. Kalamam çok açıkmış ya.
Şöyle gösterelim.
Bayağı iyi boya.
Squeak jig.
Çok güzel balık.
4 kilosu var bence.
4 yok.
3.
2. Hadi o zaman kaç diyorsun?
Ne ikisi? Dünkü Akyav'ın neredeyse yarısı kadar 2600 geldi.
2800 diyorum ben buna.
Ben 3 diyorum.
Ben 3'ün üstünde diyorum.
Mustafa abi
Tam bir şey söyle.
3200.
3200.
3-200 dedi.
2650.
Evet hadi bakayım.
Güzel balıkmış ama ya.
Kamerayı kapatıyor olma ihtimalim var mı acaba?
Var.
Evet. Dirseğin çıkıyor. Ne dedi?
Bir şey de demiyor ısrarla.
Ya. Sabit.
Bozuk mu bu ya?
Yo doğru. Sabitleme tamam işte. 3.
İşte 3.
Sallanıyor ya.
2800.
3. 160 gram jigi düş.
<laughs> Birinci benim. <laughs>
Hadi bakalım. Güzel oldu.
Haydi rastgele.
Devam.
Devam. Devam. Devam. İşte balık yerden 10 metre yukarıda.
Evet arkadaşlar, şöyle bir balık yazdı. Şimdi ona deniyoruz.
Canın jige indi de almadı.
Oha. Aldım.
Vay!
Yapıştırdılar. Aferin lan Kerem.
Bravo be Kerem.
İşte bu ya. Bak gördün mü? Sensin motivasyon.
Harikasın ya. Harikasın ya. Alper'den bunları öğrenmiş ya. İnatla inatla tutmayı öğrenmiş.
Güzel balık kaldırıyor ha.
Kuzu kuzu.
Güzel balık.
Kuzu geliyor kuzu.
İşte kuzu kuzu.
Harika ya. Çok çalıştık alamadık. Hop ben de aldım.
Çok güzel bir kuzu geliyor.
Aldın mı?
Can da aldı.
Hadi bakalım. Can'da da bir aksiyon var.
Ufak bir şey ama benim.
Belli olmaz sen sar. Sana yüzüyor olabilir.
Can'da da aksiyon var. Hadi bakalım.
Kerem'in balık güzel.
İkisi birden sarıyor.
Kerem'in balık iyi.
Kerem zaten 13 kilo kuzu rekoru kendisindeydi. 23 kilo muydu?
28.
25.
50 tane rakam söyledik ama.
<laughs> Vallahi biri tutmadı la.
28 değil miydi oğlum? Yalan mı söylediniz bana?
24.8.
Şey kepçeye verir misin abi?
He, pardon.
Kamera çalışırken.
Birbirimizi çektik, rahat olduk.
Sıkıntı yok.
Aynı balığı mı çekiyoruz?
Bence birbirimizi çekiyoruz.
Lan yok mu ya?
Evet.
Kafa atıyor ya.
Kerem'inki balık ya. Büyük balık.
O zaman ben...
Sen bırak.
Yok yok, ufak kuzu.
Oğlum ben Kerem'deyim şu anda.
Ha bırak sen.
Canı mı çektim ben?
Ha sen çek.
Sen sal.
Geldi.
Can sen sal.
Gel abi.
Kaldım.
Can buraya yüklenme.
Çok güzel. Kerem'in de dediği gibi bir kuzu.
Güzel bir kuzu geliyor.
İyi hadi. Eline sağlık Kerem. İyi boy.
Bravo be. Harikasın.
Şimdi jigleri nasıl kurtaracağız adlı
Balığı
Ben halledeceğim.
dersimize hoş geldiniz.
çıkartalım sonra bakalım duruma. Bravo.
Eyvallah.
Çak.
Aslan Kerem ya.
Aslansın. Vallahi aslansın. Ters totem yaptım yalnız, o işe yaradı ha.
Düş.
Balık yazıyor şu an. Balığın yazışını göstereyim. Çok güzel balık yazıyor arkadaşlar. Biri alacak burada. Mükemmel balık yazıyor.
Onu
Harika yazıyor balıklar.
can alması lazım onları ya.
Efsane.
Onu aldım.
Kerem aldı.
Bravo.
Çok büyük balık Kerem. Aferin Kerem.
Bravo Kerem.
Çok büyük balık aldın ya. Mükemmel.
Taşa sok. Taşa girdi.
Gidiyor. Taşa girmedi Kerem, gidiyor.
Haydi Kerem baba.
Kıracak.
O ne lan öyle?
Çok büyük balık aldı.
Biz toplayamıyoruz.
Siz toplayın abi. Adam çok büyük balık aldı.
Haydi Kerem baba.
Kerem efsane balık aldın Kerem.
Toplayın abi, toplayın.
Topluyorum.
Toplayın efsane balık beyler. Rekor balık geliyor. Bravo Kerem ya. Kerem Fortun'u indirmişti.
He öyle mi? O yüzden mi?
Çok efsane balık.
Sakin ol. Devam et. Devam et sen.
Bravo Can.
Can da var ya çok cooldu ha.
Bravo Can lan.
He?
Çok cooldu.
Çok güzel kurtardı. Bravo Can.
Aman verme lan Kerem.
Kerem aldı ya, bitti.
Ya Kerem
Verir miyim abi?
Kerem öldürdü, öldürdü.
olayla güreş mi tutulur ya?
Kerem öldürdü.
Oh, bu ne? İlk defa böyle mücadele veriyorum.
Yürü be. Ben Kerem çok çok ciddi bir balık aldığını sana bildiriyorum.
Çok güzel bir balık geliyor.
Yani başka bir şey demiyorum.
Çok güzel bir balık geliyor.
Çok acayip fena bir balık geliyor.
Ne acaba?
Sinarit mi?
Ya inşallah öyledir.
Dev akyacı ya. 25 kilonun ünvan sahibi.
Derinlik neydi?
Derinlik 50.
50. Yazmadı da bakmaya çalıştım ama.
Getirdi.
Ayna gördüm balığı.
Kepçe hazır mı? Kepçeyle mi alıyorsun?
Ha, kepçe hazır. Bravo Kerem ya.
Bravo.
Can hemen al kanka.
Ellerine sağlık, alacağım.
Tabii tekneyi görünce biraz şey yapıyor. Balık. Panik yapıyor.
Ters dönmüş gibi geliyor.
Ha gayret.
Haydi bakalım, haydi bakalım. Oğlum bayağı da iri bir şey daha. Çok yavaş yavaş çek kuzu.
Fena bir balık.
Yavaş yavaş.
Çok büyük.
Çok.
Can dur, Can dur. Oh. <laughs> Getir Can dur. Daha.
Bravo! Helal be!
Oh.
Kuzucu Kerem yine iş başında.
Oh.
Ellerine sağlık.
Ya bu olta büyük kuzu için çok uygun bir takım değil.
Çok efektif değil evet.
Aynen.
Oğlum çok iyi ya balık.
Bu büyük kuzunun oltası değil bu. O yüzden çok zorladı.
Emeğine sağlık.
Kerem icüküyle almış balığı. İcükünün arkasında kalamar takmıştın. Kalamar püskülüydü değil mi Kerem?
Kalamar püskülü de taktım.
Şöyle bakın, takımı da görün.
Kalamarın bedenini balığa yedirdik arkadaşlar. Orası videoda yok. Kalamarın kafası kalmıştı. Dedim püsküllerini de İcük'ün ağzına takayım. Şükrü Başkan'ın önerisiydi.
Hatta duruyor orada.
Buradan kendisine teşekkür ediyoruz.
Evet, Şükrü'nün önerisiydi, doğru.
Güzel.
Kaç kilo tahmin var mı?
Evet arkadaşlar, bugün duble yaptım. Şimdi bir balık tahmini yapalım. Dur. Sen ne diyorsun Alper?
5,5.
Sen Can? Ben tahmin ediyorum. Dur.
Biraz 6 kilo gibi duruyor ya.
Ben de 5 diyorum. 5, 5,5, 6 dendi. Bu 6'dan büyük la. Oha.
5. Yani 4,5-5 bandı.
5.
5. 5 hatta 5.
Tamam. Evet arkadaşlar, bugün balık tahmininde de 3'te 3 yaptım.
Şimdi sallandığı için.
<laughs> Kilo tahmininde de 3'te 3 yaptım.
Ha, doğru. Bugün Kerem'in günü dostlar.
<laughs> Hadi bakalım rastgele.
<laughs> Sabah Can bir günaydın dedi. Sonra Kerem.
5.
Şuna bir fotoğraf çek ya.
Arkadaşlar bugün Ankara'dan dostlarımız geldi. Can ve Mustafa abi. Çok güzel bir av günü geçirdik. Videoda izlemişsinizdir zaten. İki tane akyamız, bir tane lagosumuz var. Şimdi bunları tartacağız. Kerem, şu tartıyı al istersen. Ben sana balıkları vereyim. Şu Kerem'in tuttuğu izlemişsinizdir.
Teknede tarttık. Balıklar hareketli olduğu için tam
5 kilo olduğunu tahmin ediyoruz değil mi onun?
bu 5'ti evet.
Çevir bakalım.
4.
4700 hala tam tartmıyor. Tartı mı dandik la?
<laughs>
4800.
Evet, 4800'lük bir balık. Şimdi şu ufağa geçelim.
Nerede dayı? Evet. Bu da 2 kilo 700 gram.
Çok güzel. Şimdi bu balık için, bu akşam yemeğimiz olan bu balık için Can'a teşekkür ediyorum. Ağırlığına bakalım. Evet.
Çevir.
2,8.
2790. Süper, süper. Çok güzel balık.
Evet arkadaşlar. Video izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bize destek olmak için video beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Videoların devamı gelecek. Biz YouTube'a ciddi ciddi sürekli video atacağız. Bunlarla ilgili konuşuruz zaten ileriki videolarda. Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Rastgele diyoruz.